Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kastamonu'dan sevgiler, saygılar diliyorum sevgili dostlar. Bugün hava Kastamonu'da çok soğuk. Sanki kış adeta geri geldi arkadaşlar. Kaç günden beri çok güzeldi. Kar yok ama soğuk çok bugün. Sevgili dostlar, bunu bu çekimi ben oturduğum evden yapıyorum. Farklı bir şey olmak, olmasını istedim arkadaşlar bugün. Her gün çiçek böcek olmuyor biliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar. Kastamonu çok güzel bir şehir. Çok seviyorum Kastamonu'yu. kırk seneye yakından beri ben burada duruyorum arkadaşlar, Kastamonu'da. Burası benim oturduğum yer. otuz seneye yakında bu mahallede duruyoruz. Şöyle arkadaşlar. Buralarda koca koca apartmanlar oldu arkadaşlar. Önceleri burada bu kadar kalabalık değildi. Burası bir köy gibiydi. Ama şimdi çok güzel bir yer oldu. Lüks apartmanlı oldu. Şöyle arkadaşlar. Şurası mahalle araları. Tek tük evler var. Onlar kentsel dönüşüme girmedi. Buralar kentsel dönüşüme girdi arkadaşlar. Bunlara büyük büyük apartmanlar yapıldı. Arkadaşlar hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum. Lütfen videomu beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar.